Wilo Türkiye YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben satış sonrası hizmetler bölümünden Osman Çınkırlar. Wilo satış sonrası hizmetler bölümü olarak her zaman önceliğimiz Türkiye'nin neresinde olursanız olun sizlere en kaliteli hizmeti sunmaktır. Bu hedef doğrultusunda sizlere hazırlamış olduğumuz periyodik bakım sözleşmelerimizden bahsedeceğim. Periyodik bakım sözleşmelerimizde en büyük amacımız uzman ekibimizle arızalara önceden müdahale ederek kesintisiz konfor sağlamanızla birlikte pompalarınızda ve tesisatınızda maksimum verim ve minimum maliyeti sağlamanızda sizlere bir çözüm ortağı olmaktır. Bu kapsamda Wilo satış sonrası hizmetler olarak sizlere 3 temel başlıkta periyodik bakım sözleşmeleri hazırladık. Bunlar standart bakım paketimiz, konfor bakım paketimiz ve premium bakım paketimizdir. Temelde 10 içerikten oluşan bakım paketlerimiz tesisinize en uygun şekilde optimize ederek sizlere en iyi, en hızlı ve en efektif çözümü sunmaktayız. Bakım paketlerimizde yer alan hizmet süremizle birlikte kritik görmüş olduğunuz noktalarda 24, 12, 6 hatta 4 saat gibi kısa sürelerde sizlere en uygun arıza hizmetini vermekteyiz. Bakım paketlerimizin içeriğinde yer alan özellikler sayesinde dilerseniz bakım esnasında kullanılmakta olan sarf malzemeleri ve zamanla ömrünü yitiren aşınma malzemelerini kapsamımıza ekleyip çıkartabilmekteyiz. Oluşabilecek arızalarda minimum maliyetle çözüm sunabilmek adına yine bakım paketlerimiz kapsamında sizlere yedek parçada özel iskontolar sunabilmekteyiz. Bu hizmetleri sizlere yıl içerisinde 10 adet, 20 adet ya da sınırsız olmak üzere istediğiniz şekilde optimize ederek bedelsiz servis hizmetleri sunmaktayız. Teknolojinin gelişmesiyle beraber akıllanan pompalarımızdaysa en önemli konu olan yazılım güncellemelerini yine bakım paketlerimiz kapsamında yapmaktayız. Bakım paketlerimizin içeriğinde yer alan onarım ve bakım hizmetlerimizin haricinde tesisinizde çalışmakta olan teknik personelinize uzman kadromuzla en kapsamlı teknik eğitimleri vermekteyiz. Tüm bunlara ek olarak standart garanti süremizi 3, 5, 7 hatta 10 yıla kadar sizlerin isteğinize göre uzatmaktayız. Saymış olduğum bütün bu hizmetlerimizden yararlanarak sisteminizdeki ihtiyaçlara göre kendi paketlerinizi oluşturabilirsiniz. Bu paketler doğrultusunda size 7/24 hizmet vermekten mutluluk duyarız. Enerji kaynaklarımızın hızla tükendiği ve üretim maliyetlerimizin gitgide arttığı dünyamızda mevcut sistemlerinizi en verimli ve uzun ömürlü şekilde kullanmanız en büyük amacımız olmalıdır. Bizler Wilo Pompa Sistemleri olarak 7/24 bunun için yanınızdayız.